Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıf fen bilimleri dersinden dördüncü ünite konularından fiziksel ve kimyasal değişim konusunu ele alacağız. Fiziksel değişim nedir ve fiziksel değişimin özellikleri nelerdir, onlara bakalım. Fiziksel değişim, maddenin yapısı değişmeden sadece dış görünüşünde, o zaman maddenin yapısı değişmiyor, sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimlere bizler fiziksel değişim olarak adlandırıyoruz. Fiziksel değişimde neler gerçekleşiyor? Maddede bir renk değişikliği olabilir, şekil ve büyüklük gibi özelliklerini yapabilir, değişir. Bunlar gerçekleşirken ama madde sadece dış görünüşü değişecek. Maddenin kendi özelliğini ne yapmayacak? Kaybetmeyecek. Bir diğer özelliğimiz, fiziksel değişimler sonucunda yeni madde ne yapmaz? Oluşmaz. Madde küçük parçalara dönüşebilir veya dış görünüşünde bir değişiklik meydana gelebilir. Fiziksel değişimler sonucunda madde kimliği ne yapmaz? Değişmez. Madde kimliği değişmez. Burada bir daha ele aldık. Çünkü madde kimliği değişmez derken yeni madde oluşmaz anlamını yapıyor, taşıyor. Günlük hayatta karşılaştığımız olaylardan kesme, koparma, yırtma, ezme, kırma, çözünme ve hal değişimi gibi olaylar fiziksel değişime örnektir. Şimdi fiziksel değişim örneklerini birlikte ele alalım sizlerle. Birinci örneğimiz şekerin çayda çözünmesi fiziksel değişime örnektir. Evet, şekerin çayda çözünmesi fiziksel değişime örnektir. Çünkü şeker çayda çözününce kendi özelliğini ne yapmıyor? Kaybetmiyor. Sadece şeker e, çayda ne yapıyor? Çözünerek her tarafa dağılarak homojen bir çözelti oluşturuyor. Şeker kendi özelliğini ne yapmıyor? Kaybetmiyor. Bir diğeri saçın kesilmesi. Saçın kesilmesi fiziksel değişime örnektir. Saç kesildikten sonra kendi özelliğini kaybetmiyor. Sadece uzun saç kısa saça dönüştü. O zaman saç hala saç özelliğini ne yapıyor? Devam ettiriyor. Bizler buna başka neyi örnek verebiliriz? Kağıdın kesilmesini örnek verebiliriz. Kumaşın kesilmesini örnek verebiliriz. Bir terzinin kumaşı kesmesi gibi. Bunlar fiziksel değişime örneklerdir. Bir diğer fiziksel değişime örneklerden yemek hazırlarken besinlerin doğranması veya besinlerin rendelenmesi fiziksel değişime örnek. E, görselde de gösterdiği gibi besinleri doğrama işleminde büyük parça küçük parça ayrılıyor. Küçük parçalar hala kendi özelliğini ne yapıyor? Devam ettiriyor. Havuçun doğranmasında koparılan küçük parçalar hala havuç tadı, tadını ne yapıyor? Vermeye devam ediyor. O zaman sadece şekilsel bir değişiklik var. Ve havuçun rendelenmesi gene aynı şekilde fiziksel değişime örnektir. Büyük parçalardan küçük parça elde edilmesidir. Devam edelim. Odunun talaş haline getirilmesi fiziksel değişime örnektir. Talaş parçacıkları, buralardaki gösterilen talaş parçacıkları gene aynı şekilde odunun kendi özelliğini ne yapıyor? Gösteriyor. Büyük parça küçük parçalara ayrıştı. Sadece şekilsel bir değişiklik var. Şekilsel bir değişiklik olduğu için bizler odunun talaş haline gelmesine fiziksel değişim diyoruz. Bir diğer bizim değişim örneklerimizden maddenin hal değişimi. Maddenin hal değiştirmesi, buzun su haline gelmesi veya suyun buhar haline gelmesi, o zaman erime olayı, buharlaşma olayı, su buharının su haline gelmesi, yoğuşma olayı veya suyun buz haline gelmesi, donma olayı, bunlar fiziksel değişime örnektir. Bizler bunu günlük hayatta farklı örneklere de verebiliriz. Demir, bir demiri bizler eriterek bir anahtar şeklini, bir toplu iğne şeklini ne yapabiliriz? Dönüştürebiliriz. Gene bu da maddenin hal değişiminden yararlanılarak elde edilmektedir. Bir diğer bizim örneklerimizden mumun erimesi, yani mumu bizler yakmaya başladığımızda mum ne yapıyor? Yavaş yavaş eriyip boyu küçülmeye başlıyor. O zaman mumun erimesi bir hal değişimidir aslında. Bir hal değişimi olduğu için fiziksel değişime örnektir diyoruz. Devam edelim. Beyaz ışığın renklerine ayrılması, yani gökkuşağının oluşumu fiziksel değişim örnektir. Bizler yedinci sınıfta ışığın, beyaz ışığın prizmadan geçirildiğinde ana renklere ayrıldığını görmüştük. Burada beyaz rengin ana renklerine ayrılması, yeni bir madde oluşumu meydana gelmiyor. Ne yapıyor? Beyaz ışık renklere ayrılıyor. Kendisini oluşturan renklere ayrılıyor ve yeni bir madde oluşumu olmadığı için kimyasal, pardon, fiziksel değişime örnektir diyoruz. Petrolün rafinerilerde, rafinerilerde e, benzin, motorin ve gaz yağına ayrışmasına bizler ne ismini veriyoruz? Fiziksel değişim ismini veriyoruz. Aslında yukarıdaki bizim gökkuşağı örneğimiz ile petrolün rafineride e, kendisini oluşturan bileşenlerine ayrılmasını şuna benzetebiliriz. Bir salata tabağının içerisindeki domatesin, salatalığın, marulun bizler elle ayıklamamıza örnek verebiliriz. Gene aynı şekilde fiziksel değişime örnektir. O zaman salatayı da bizler burada bir örnek verdik. Salatanın hazırlanması da fiziksel değişime örnektir. Cam parçasının, camın kırılıp küçük parçalara ayrılması gene fiziksel değişime örnektir. Büyük parçanın küçük parçalara ayrışması olduğu için fiziksel değişime örnektir diyoruz. Şimdi gelelim bizler bir değişim, bir diğer değişim çeşidimize, kimyasal değişim. Kimyasal değişimde bizler kısa ve öz olarak şunu söyleyebiliriz. Maddenin iç yapısında bir değişim meydana geliyor ve bu değişim sonucu ne yapıyor? Madde kimliği değişiyor ve yeni madde oluşuyorsa, kendi özelliğini kaybedip yeni bir madde oluşturuyorsa bizler buna ne diyeceğiz? Kimyasal değişim diyeceğiz. Kimyasal değişimlere bizler genel olarak yanma, çürüme, pişme, küflenme, fotosentez, solunum, sindirim, mayalanma ve paslanma gibi olaylar kimyasal değişimlere örnektir. Kimyasal değişimlerde ne oluşuyor? Genellikle koku, ısı ve ışık açığa çıkıyorsa bu değişimleri bizler kimyasal değişim olarak adlandırıyoruz. Şimdi gelelim örneklerimize. Odunun yanması, Bizler bir önceki slaytımızda ne dedik? Yanma olayları. O zaman bütün yanma olayları kimyasal değişime örnektir. Çünkü odun yandığında ne oluşuyor? Kül oluşuyor. O zaman odun kendi özelliğini kaybederek kül dediğimiz yeni bir madde meydana getirdiğinden dolayı kimyasal değişime örnektir. Bizler bunu çoğaltabiliriz. Kömürün yanması, kağıdın yanması, mumun yanması, bunların hepsi bütün yanma olayları kimyasal değişime örnektir. Bir diğer örneğimiz demirin paslanması. Pas dediğimiz artık demirin özelliğinden farklı olarak yeni bir madde oluşumu var. O zaman pas dediğimiz yeni bir madde oluştuğu için demirin paslanması kimyasal değişime örnektir. Şurada bir parantez açmak istiyorum. Gümüşün kararması da gümüşün kararması da kimyasal değişime örnektir diyoruz. O zaman gümüşün kararması kimyasal değişime örnektir. Çünkü üst tarafındaki kararma oksijenle tepkimesi sonucu oluşuyor. O zaman kimyasal değişime örnektir. Yemeğin pişirilmesi kimyasal değişime örnektir. Görselde gösterilen pizzanın aynı şekilde pişmesi, kokusu, tadı ne yapıyor? Değişiyor. Kokusu ve tadı değiştiği için kimyasal değişim örnektir. Bizler buna ekstradan yumurtanın pişirilmesini örneğini verebiliriz. Ekmeğin pişirilmesi, etin haşlanması, etin kızartılması, patatesin kızartılması, bunlar gene aynı şekilde hem koku hem tad olarak değiştiğinden dolayı yeni bir madde oluşumu gerçekleştiği için kimyasal değişime örnektir diyoruz. Devam edelim. Bir diğer bizim kimyasal değişim örneklerimizden hamurun mayalanması. Hamur mayalandığında kokusunu biliyorsunuz, yeni bir koku oluşuyor. Yani un kokusundan farklı olarak yeni bir koku oluşumu görülüyor ve hamur kendi özelliğini ne yapıyor? Pardon, buğday kendi özelliğini kaybederek yeni bir madde oluşan hamuru oluşturuyor. O zaman hamur kimyasal değişime örnektir. Fotosentez, bizler bir önce bir sonraki derslerimizde de öğreneceğiz. Fotosentez olayında e, üretici canlılar güneş ışığını, karbondioksiti ve suyu kullanarak bizlere ne oluşturuyorlar? Besin oluşturuyorlar. O zaman bitkilerin güneş ışığını, karbondioksiti, suyu klorofillerinde kullanarak, birleştirerek besin ve oksijen elde etmeye olayına bizler fotosentez ismini veriyoruz. O zaman fotosentez olayında da oluşan besin veya oluşan oksijen yeni madde oluştuğu için, yeni madde oluşumu görüldüğü için bizler fotosentez olayına kimyasal değişim örneğini veriyoruz. Besinlerin sindirilerek kana karışım, karışması kimyasal değişime örnektir. O zaman besinlerin sindirilerek kana karışması kimyasal değişime örnektir. altıncı sınıfta bizler bu konuyu ele aldık. Karbonhidratlar, proteinler ve yağlar büyük yapılı e, besinlerdi. Enzimler yardımıyla küçük parçalara ayrılıp kana karışabiliyorlardı. O zaman küçük parçalara ayrılması Karbonhidratların protein ve yağların özelliğini kaybederek yeni madde oluşumu gerçekleştiği için kimyasal değişimi örnektir diyoruz. Gelelim bir diğer örneğimize. Besinlerin kararması kimyasal değişimi örnektir. Rengi ne yaptı? Değişti. Kararma sonucu kokusu değişti, tadı değişti. Yeni bir madde oluştu. O zaman bizim bu gör-, görselde gösterdiğimiz muzların biri sarı ama kararan muz var. Kararan muz bir önceki muzun özelliklerini ne yapmıyor? Göstermiyor. Göstermediği için yeni madde bir oluşumu var. Yeni madde oluşumundan dolayı kimyasal değişimi örnektir. Bizler bu örneğe bakarak başka neyi söyle-, söyleyebiliriz? Kabuğu soyulmuş elmanın bir süre sonra kararması, gene aynı şekilde renk değişimi var. O zaman kimyasal değişim örnektir. Ve ayvanın kabuğunun soyulması sonucu kararması gene aynı şekilde kimyasal değişime örnektir. Mumun fitilinin yanması, mumun fitili derken şu mumun ipinden bahsediyor. Mumun fitilinin yanması kimyasal değişime örnektir. Odunun yanması örneğinden de anlaşılacağı gibi bütün yanma olayları nedir? Kimyasal değişime örnektir. Bizler şu örneği mumun erimesiyle ne yapmayalım? Karıştırmayalım. Mumun erimesi bir hal değişimi olayı iken fiziksel değişim, mumun fitilinin yanması, yanma olayında duman, ısı ve ışık açığa çıktığı için bir kimyasal değişime örnek. Gıdaların küflenmesi, ekşimesi, bozulması gene aynı şekilde kokusu, tadı değiştiğinden dolayı kimyasal değişime örnektir diyoruz. Devam edelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizlerle paylaşmış olduğu iki tane sorumuz var. Sorumuza bakarak aslında bu konunun ne kadar sade ve anlaşılır bir konu olduğunu görmüş olacağız. Gizli hazine oyununun kuralları ve bu oyunun sonunda şifreye nasıl ulaşıldığı aşağıdaki metinde belirtilmiştir. Gizli hazine oyunu kuralları aşağıdaki görsellerde belirtilen olaylardaki değişimlere göre doğru çıkış yolları bulunacaktır. Doğru çıkış noktalarındaki bulunan harfleri birleştirerek gizli hazinenin şifresine ulaşılacaktır. Buna göre hangi çıkış yolları tercih edilirse gizemli hazine oyunundaki doğru şifreye ulaşılmış olur. Güneş batarken gökyüzünün kırmızı rengini alması tıpkı gökkuşağında olduğu gibi beyaz ışığın renklerin ayrılması sonucu oluşuyor. O zaman gün batımında ve gün doğumunda, e, gökyüzünün farklı renkte olması fiziksel değişime örnektir. Demirin paslanması, pas dediğimiz yeni bir madde oluşuyor. O zaman demirin özelliğinden farklı olarak yeni bir madde oluşumu olduğu için kimyasal değişime örnektir diyoruz. Bakırdan tencere yapılması, bizler, e, gene aynı şekilde hal değişimi örneğini vermiştik. Bakırı bizler eriterek istediğimiz şeklini yapabiliyoruz, verebiliyoruz. Tel şeklini, tencere şeklini, bardak şeklini veya çaydanlık şeklini verebiliyoruz. O zaman bir hal değişimi olayı olduğu için fiziksel değişime örnektir diyoruz. Üzüm suyundan sirke yapılması, sirkenin kokusu, tadı Ne yapmıyor? Üzüme benzemiyor. Benzemediği için de kimyasal değişime örnek ve yeni bir madde ne yapıyor? Oluşuyor. O zaman benim oyunumun şifresi P, hemen yazıyorum P, T, K ve N. Hangi seçenekte var? C seçeneğinde bulunmakta. Devam edelim. Gelelim bir diğer sorumuza. Bir diğer sorumuza diyor ki fiziksel değişim maddenin yalnızca görünüşünde meydana gelişi gelen değişimlerdir. Aşağıdaki tabloda kağıt, patates, gümüş ve limona uygulanan bazı işlemler karşılarında belirtilmiştir. Uygulanan işlemlerden kimyasal değişime neden olanlar boyandığında aşağıdaki seçeneklerden hangisi elde edilir? O zaman ben verilen örneklerden kimyasal değişimleri ne yapacağım? Karalayacağım. Kağıt yakıldı. Bütün yanma olayları kimyasal değişim. Ben ne yaptım? Karaladım. Kağıt buruşturulduğunda sadece şekilsel bir değişiklik var. O zaman fiziksel değişim. Yırtılması genel şekilde sadece şekli değişti. Yeni madde oluşmadığı için fiziksel değişim. Patatesi, patatesi kızarttım. Pişirme, yemek hazırlama olaylarında gene aynı şekilde bir kimyasal değişim. Cips yapıldı. Patatesten cips yapılırken tıpkı patates gibi ne yapılıyor? Kızartma gibi kızartılıyor. O zaman pişirme olayı o işin içine girdiği için bir kimyasal değişim. Patatesin dilimlenmesi büyük bir parçadan küçük parça elde edildiği için fiziksel değişime örnektir. Tel yapıldı. Gümüşten tel yapılması bir hal değişimi, yani şekil verme olayı olduğu için fiziksel değişim. Gümüşün kararması, kararma olayları bizler demirin paslanmasında da örnek olarak verdik. Gümüşün kararması kimyasal değişime örnek. Gümüşten yüzük yapılması bir hal değişimin, yani erime olayını kullanılarak şekil verilmesi, o zaman şekilsel bir değişiklik olduğu için fiziksel değişim. Limonun yıkanması, temizlenmesi herhangi bir limonun kendi özelliğini kaybetmesi anlamına gelmediğinden dolayı fiziksel değişim. Limonun gene aynı şekilde kesilmesi, doğranması gene aynı şekilde şekilsel bir değişiklik olduğu için fiziksel değişim. Limonun çürümesi, besinlerin bozulması kimyasal değişimlere örnekti. O zaman çürüme olayı da bir kimyasal değişime örnek. Karalama şekli hangi seçeneğimizde var? Karalama şekli B seçeneğimizde mevcut. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumumda kullanmış olduğum slayta ve ders notlarına ulaşmak için açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.